Kanalımıza hoş geldiniz. Sizlerle bu buradaki leblebi tozuyla ağzımıza alıp konuşacağız.
Leblebi tozu alıp konuşacağız. Merhaba falan.
O merhaba diyeceğiz. Yani nasıl yani?
Hadi.
Taş kağıt makas.
Yok başına.
Taş kağıt makas.
Yok. İkimiz de aynı anda alacağız. Bu kadar ha. Çok az. Çok az. Hı. At.
Ne yapıyorsun?
Böyle.
Bana
Oh.
Konuşmak kolay mı zor mu arkadaşlar?
Zor.
Hadi bir daha. Bir daha dedim.
Kardeşim. Kardeşi seviyorum. Evet ben.
Evet. Buradayım.
Öğretmen bu çok zor. Ağzımda mama yapıştı.
Peki leblebi tozunun tadı nasıl?
Çok güzel güzel.
Beğendiniz mi?
Evet.
Beğendim. Ben de.
Şimdi Yusuf diyeceğim.
Zor. Kufu Bey. Ağzıma yapıştım. Ağzını açmıyorsun ki sen.
Ben kazandım.
Evet. Yağız biraz daha güzel yapıyor sanki.
Ay, her taraf battı.
Evet Gülse, senden de aynı performansı bekliyoruz.
Yaren demek istedi. Şaka şaka. Yaren fark etmez.
Hı.
Hmm.
Evet.
Hı, hı, hı.
Çok ama çok ama çok.
Şarkı söylemeyi deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Evet. Çok güzel bir şarkı seçtin. <laughs>
Bir masal hayatım el eleyiz biz.
Ver, abine su vermek ister misin? Su ver abine.
Ben de alabilir miyim?
Evet. Evet. Kardeşiniz size şimdi su verecek.
Arkadaşlar ağzınız bunu denerseniz ağzınız birbirinize giriyor sanki böyle yapışıyor.
Ay çorabıma döküldü. Sıra bende. Al.
Gökalp sen daha iyi yapıyorsun sanki. Tekrardan alalım. Evet. Evet. Ama az.
Yusuf.
<laughs> Evet Gülse, şimdi senden tekrardan alalım. Orayı ben toplayacağım.
Yeter mi bu kadar yönetmen?
Evet.
Melek, ben seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum Gülse.
Kardeşim bana su verir misin?
Ben de mi?
Aha.
Çok alıyorum ben.
Gel.
Ne diyeceğim? Tamam. Oy. Zeytinyağı. Zeytinyağı. <laughs>
Resmimiz düşmüş yerden.
Gülse ıslık çalabilir misin?
Au.
Gökalp sen de.
Bir şey diyeyim mi?
İyi misin?
<laughs> Bir şey diyeyim mi?
Evet.
Sakın denemeyin boğazınıza. Yanıyor boğazınız kesince. Al, yönetmen kötü bir fikirmiş.
Ben yapacağım.
Şimdi Gökalp sen de bir ıslık çal, kapatalım. Bitirelim yani. Çalabilecek misin? Kendini iyi hissediyor musun?
Azaldı.
Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Yorumlara da ne yapacağımızı yazın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.